Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC hakkında bazı önemli iddialar var. Çok önemli bir teklif sunuldu. Bunu sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra dün akşam saatlerinde LUNC Coin'de yükseliş gördük. Bunun sebeplerini de yine elimizden geldiğince konuşmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak LUNC'taki genel tablodan başlıyoruz. Son 24 saatte %1.87'lik yükseliş görüyoruz. Tabii %3, %4 civarında bir yükseliş oldu. Fakat sonrasında çekilmeyle birlikte %2 seviyelerine kadar indi bu yükseliş. Sonrasında hacme baktığımız zaman hacimde %107'lik bir yükseliş görüyoruz. Burada da 35 milyon dolar seviyesini görmüş durumda. 75. sıraya yerleşmiş hacim bazlı CoinMarketCap sıralamasında. Market Cap'e baktığımız zamansa 482 milyon dolar market cap'i ile %1.96'lık yükseliş yaşamış ve 80. sıraya gerilemiş durumda arkadaşlar LUNC. Grafik aşamasına da bakacak olursak görebileceğiniz üzere bu 84.50 seviyeleri, 85 seviyeleri şu anda kırılamamış durumda. Burası bizim için güçlü bir direnç noktası haline geldi. Tabii benim beklentim biraz daha aşağı yönlüydü fakat güzel bir ivme yakalayıp tek mumda %3, %4'lük bir yükseliş yakalayarak şurada bakabileceğiniz gibi 84.95, 4.0, 84.95 seviyelerine kadar yükseliş yaşadı. Sonrasında tabii ki yine bir tepki gördük ve şu anda da bir daralma içerisinde hem MA200 hem MA50'nin direnç ve desteğiyle karşı karşıya. Şöyle görebileceğiniz üzere bir daralma söz konusu. Bunun yanı sıra zaten günlerdir süregelen bir daralma var. Bunların ikisini baz aldığımız zaman aslında bizlere sert bir patlama bekliyor diyebiliriz. Burada gelebilecek herhangi bir pozitif haberin burada bizi çok üst seviyelere taşıyabileceğine ben inanıyorum. Ufak tefek bir haber bile olsa bu üçgenin dışına çıkabilmek ve hatta belki 85 seviyesinin üzerinde kapanış yapabilmek bizi çok iyi seviyelere yükseltebilir diye düşünüyorum. Şimdi LUNC'ta dün akşam saatlerinde bir yükseliş gerçekleşti dedik. Bunun sebebi ne diyecek olursanız sebep tabii ki USDC'deki yükseliş arkadaşlar. USDC'de dün akşam saatlerinde saat 7 gibi ufak çaplı bir yükseliş başladı. Görebileceğiniz üzere 2.76 milyon dolar seviyesinde bir hacmi varken bir anda pump yapıyor ve yükseliyor. Şurada ortalama %15'lik bir yükseliş sanırım. Sonrasında çekilme geliyor ve yeniden bu fiyatlarda ilerliyor. Görebileceğiniz üzere %747'lik bir hacim artışı söz konusu. 21 milyon dolar seviyesine kadar yükselmiş. Dün pump'tan önce, bu yükselişten önce 2.7 milyon dolarken 21 milyon dolar seviyesine yükselmiş. Neredeyse 10 katlık, 9 katlık bir yükseliş görüyoruz.
Yine market cap'inde de yükseliş söz konusu arkadaşlar. Şimdi USDC'nin şu tablosuna baktığımız zaman aylık tabloyu özellikle sık sık bu hareketleri yaptığını görüyoruz. Bu aslında gerçekten çok tehlikeli hareketler. Mesela burada dün akşam yaptığı hareket, sonrasında şu ufak tefek de olsa bunlar sert yükselişler arkadaşlar, tam gözükmüyor. Fakat bunlar da yine sert yükseliş. Şuralarda yine aynı şekilde anlık yükselişleri görüyoruz. Yine burada zaten gözlemleyebileceğiniz üzere buralarda anlık olarak USDC'de çok sert yükselişler yapılabiliyor. Bunun sebebi ne? Görebileceğiniz gibi hacim çok düşük arkadaşlar. 5 milyon dolar hacim varken bir anda bir pump giriyor ve hacim bir anda 18 milyon dolar seviyesine yükseliyor. İlerliyoruz. Yine burada da 5 milyon dolar sonrasında yükseliş geliyor. 6-7 milyon dolar seviyesine yükselmiş. Çok büyük bir pump olmadığı için fiyat çok artmıyor. Sonrasında yine buraya geliyoruz. 5 milyon, 6 milyondan 9 milyon dolara çıkıyor. Sonrasında bir de dün akşamki örneğimiz <coughs> çok pardon, 2.7 milyon dolarken şu anki seviyelerine, yani 21 milyon dolar seviyelerine kadar hacim yükselmiş. Kısacası 2 milyon 3 milyon dolarlık bir hacmi olan, yani düşünsenize bir coin var ve hacmi 2 milyon dolar 3 milyon dolar. Yani bir insan buraya 5 milyon dolar atıp bunun fiyatını çok üst seviyelere çıkarabilir. Bu sebeple zaten bu kadar oynak bir hal almış durumda. Balinaların şu anda gözdesi diyebiliriz. Şurada mesela 3.90 milyar bir anda yükseliyor, düşüyor anlık olarak, saniyelik neredeyse. Bu tarz hareketler görüyoruz. Bunlar gerçekten tehlikeli hareketler. Neden tehlikeli diyecekseniz de çok fazla lik olan insanlar olabiliyor. Mesela şurada yakalayan bir insan daha fazla yükselir deyip sonrasında tak diye düşüyor. Mesela burada en tepeden girip aşağılara düştüğünde parası lik olan insanlar olabilir. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. USDC'nin bu hareketleri de hani evet hacmi düşük, işte fiyat anlık yükseliyor vesaire desek de LUNC'a da yoruyor. LUNC'da da yine aynı şekilde yükselişler görüyoruz. Diyebileceklerimiz grafik aşamasında ve yükseliş için bunlar arkadaşlar. Dilerseniz hemen hızlı bir şekilde teklife de bakalım, sonra videomuzun sonuna gelelim. Teklif bu arkadaşlar. Şunu hemen çeviriyoruz. Daha fazla minimum komisyon ile daha fazla yakım. Biliyorsunuz doğrulayıcıların minimum komisyon oranı %5 seviyelerine çekildi. Bu %5'lik komisyon %10'a çekilsin ama o %5'in de LUNC yakımı için gerçekleştirelim demişler.
Fakat bu kadar yüksek komisyonlar ne yazık ki bir yerden sonra o doğrulayıcılara da zarar verebilir. Stakingleri azaltabilir. Bunlar tehlikeli işler diye düşünüyorum. Minimum doğrulayıcı komisyonunu %10'a çıkarmaya ve fazladan %5'i yakmaya ne dersiniz? Birçok staker buna razı olur demiş. Evet, hani bazı stake edenler bunu kabul edebilir ama yüksek meblağlar stake eden bir insan için bu %5'lik bir kısım çok yüksek bir paraya denk gelebilir. Bu sebeple kolay kolay bunun teklife girmesini dahi düşünmüyorum. Kabul edilebilecek bir şey olarak da açıkçası evet, hani kabul edenler olacaktır fakat teklif geçmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü %5'ten %10'a çıkaracaksınız. Zaten iki kat daha fazla vergi almaya başlayacaksınız. Bunun %5'i yakıma gidecek. Evet, yakım için gitmesi gayet güzel fakat %10'luk bir vergi birazcık artı fazla oluyor diyebiliriz. Bu sebeple hani kolay kolay kabul edilebilecek bir seviye değil diye düşünüyorum. LUNC şu anda durumlar böyle arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Genel durumları, fiyat nasıl arttı, neden arttı, bunları kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Bunun yanı sıra bir de teklif incelemiş olduk. Dediğim gibi umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında 20 USDT değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Yapmanız gerekenler bizim linkimizde MEXC borsasına kayıt olmak. Sonrasında da 7 gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu 7 gün içerisinde de yapabilirsiniz. KYC doğrulamasını tamamlamak. Bunu yaptığınız takdirde 20 USDT değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. 20 USDT'yi kazandıktan sonra eğer 15.000 dolarlık, yani 15.000 USDT değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz 5MX ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.